Bu yolculuğumuza hoş geldin. Önümüzdeki masada Wuthering Waves evreninde geçen Dreamcatchers in the Secret Gardens adlı bir görevin oldukça detaylı dökümleri var. Notlar, kayıtlar. Ama bu hani basit bir görev listesi değil. Bu resmen ihanetlerle, zoraki ittifaklarla dolu, karmakarışık bir hikaye, gerçekliğin sınırlarını zorlayan takıntılarla. Seninle birlikte bu haritayı takip edeceğiz ve Threnodia'nın arta kalan enerjisi denilen o gizemli gücün peşine düşeceğiz. Bu yolculukta sana iki önemli karakter eşlik edecek. Kırılgan görünen ama bir o kadar da tehlikeli olan Frodokionova ve kendi davasına körü körüne bağlı Fenrico. Amacımız Frodokionova'nın kayıp öte adını verdiği o esrarengiz diyarın sırlarını ve herkesin peşinde olduğu o mücevherin ardındaki gerçeği ortaya çıkarmak. Gel bu karmaşık düğümü birlikte çözelim.
Elimizdeki materyalin en çarpıcı yanı da bu zaten. Yüzeyle böyle hedefe git, görevi yap gibi duruyor. Ama biraz kazımaya başlayınca altından çok daha derin temalar çıkıyor. Yani kaynaklar bize aslında yas, bilincin duası ve en önemlisi ölümün bir son olarak reddedilmesi üzerine kurulu bir trajedi anlatıyor. Özellikle Phrolova'nın orkestrasyon yeteneği, yani frekansları ve melodileri değiştirerek gerçekliği adeta yeniden yazması, hikayenin merkezindeki ana metafor. Bu incelemede sadece ne olduğunu değil, karakterlerin eylemlerinin ardındaki nedenleri de deşifre edeceğiz. Çünkü Fenrico'nun sarsılmaz inancı var, Phrolova'nın tehlikeli takıntısı var ve sen bu iki gücün tam ortasında hassas bir denge rolündesin. İşte hikayenin temel taşları bunlar.
O zaman en başından, o soğuk sulardan başlayalım. Hikaye senin için pek de iyi başlamıyor. Fenrico sana ihanet edip denize atıyor ve kendini tuhaf, fütüristik bir su altı tesisinde buluyorsun. Gözlerini açtığında karşında kim var? En büyük düşmanlarından biri olması gereken Phrolova. Üstelik ağır yaralı ve sana bir anlaşma teklif ediyor. Çok garip bir an bu.
Kesinlikle.
Neden sana yardım etsin ki? Amacı ne?
İşte bu. Tamamen çaresizlikten doğan bir ittifak. Temelini de güvensizlik oluşturuyor. Bu bir dostluk değil, tamamen çıkara dayalı bir ortaklık. Kaynaklardaki diyaloglar bunu o kadar net gösteriyor ki, Phrolova zayıf düşmüş durumda ve senin gücüne ihtiyacı var. Sense o tesiste kaybolmuş durumdasın ve onun bilgisine yol göstermesine muhtaçsın. Ama bu işbirliği boyunca aranızda sürekli bir gerilim var. Phrolova'nın her sözünden, her hareketinden şüpheleniyorsun.
Evet, özellikle o an. Gücünün son kırıntılarını barındıran asasını sana emanet ettiği an.
Normalde bu bir güven göstergesi olmalı ama sen kaynaklarda da belirtildiği gibi bu bir tuzak mı diye düşünüyorsun. Çünkü bu kadın sürekli bir şeyler gizliyor. Yolda karşılaştığınız kendi örgütünün Fractsidus'un üyeleri öldüğünde kılını bile kıpırdatmıyor. Hatta ona bunun nasıl bir işbirliği olduğunu sorduğunda verdiği cevap insanın kanını donduruyor.
O cevap Phrolova'nın tüm felsefesini özetliyor aslında. Ne diyordu? Ölüme ne kadar yaklaşırsan neyi gerçekten arzuladığını o kadar net anlarsın. Bu cümle onun için ölümün bir son olmadığını gösteriyor. Aksine bir tür aydınlanma aracı, bir dönüm noktası. Peki bu soğukkanlılığın arkasında ne var? Sanırım bu noktada o Kayıp Öte dediği esrarengiz yerin sırrı devreye giriyor, değil mi?
Kesinlikle. Phrolova bir yandan trajediyle asla lekelenmeyecek yeni bir dünya gibi çok idealist bir şeyden bahsediyor ama bir yandan da cesetlere, ölüme tamamen kayıtsız. Bu iki fikir birbiriyle tamamen çelişiyor gibi. İşte bulduğun araştırma notları bu korkunç çelişkiyi aydınlatıyor. O şiirsel cümlenin arkasında yatan karanlık takıntıyı, hatta deliliği o notlarda görüyorsun.
O araştırma notları yapbozun kilit parçaları. Çünkü anlıyoruz ki Phrolova'nın amacı basit bir güç arayışı değil, çok daha kişisel bir şey. Notlarda insan bilincini korumanın ve onu Tacet Discord adı verilen yaratıkların bedenleriyle birleştirmenin yollarını aradığını okuyorsun. Yani amacı kelimenin tam anlamıyla ölüleri diriltmek. Bilinci bir bedenden diğerine aktarılabilecek bir veri gibi görüyor.
Bir saniye, yani kayıp öteye girdiğinde karşılaştığın bu insanlar gerçek değiller mi?
Değiller.
Hayalet gibi bir şey mi bunlar?
Hayaletten çok bir ses kaydının yankısı gibiler. Kaynaklar onlara yankılar yani reverberations diyor. Geçmişte yaşanmış bir anın, bir duygunun, bilincin bir kırıntısı. Phrolova bu yankıları alıp Tacet Discord dediği o yaratıkların bedenlerine, yani onun gözünde boş kaplara yerleştirebileceğine inanıyor. Sanki bozuk bir hard diskten veri kurtarmaya çalışıyor ama veriler insan ruhu. Kayıp öte aslında onun kişisel diriliş laboratuvarı.
İnanılmaz bir şey bu. İşte bu yüzden o kadar soğukkanlı, bu yüzden ölümden korkmuyor. Onun zihninde ölüm diye bir şey yok, sadece bilincin form değiştirmesi var. Bu yüzden kendi adamlarının ölümüne bile üzülmüyor, çünkü onları geri getirebileceğine inanıyor. Bu onu hem çok trajik hem de akıl almaz derecede tehlikeli birine dönüştürüyor.
Evet ve bu fikir onu hem dahi hem de canavar yapıyor. Çünkü eğer ölüm sadece bir form değişikliği ise o zaman etik ve ahlak gibi kavramlar da onun için anlamını yitiriyor. Her şey bir deneye, bir frekans ayarına dönüşüyor.
Dünyayı notalardan ve frekanslardan oluşan bir senfoni olarak görüyor ve kendisini de bu senfoniyi yeniden yazabilecek bir orkestra şefi olarak konumlandırıyor. Ama bu senfoniyi yönetirken sahnede başka bir orkestra şefi daha olduğunu fark ediyor: Federico.
Evet, Federico. Hikayenin başında onu sadece dini bir fanatik, Threnodia'nın gücünü takıntı haline getirmiş klasik bir kötü adam olarak görüyorsun. Halkını birleştirmekten, eski gücü geri getirmekten falan bahsediyor. Ama sonra tıpkı Fedrolava'da olduğu gibi onun da notlarını buluyorsun ve resim bir anda tamamen değişiyor.
Bu hikayenin en ilginç paralelliklerinden biri, çünkü Fenrico'nun planı kendi çarpık mantığı içinde aslında fedakarca, kaynaklara göre amacı mücevheri ve kayıp öteyi, halkının kolektif bilinçaltını barındıracak dijital bir sığınağa dönüştürmek. Onları Kara Gelgit adlı büyük bir felaketten korumak için bilinçlerini güvenli bir yere kopyalamak istiyor. Yani o da bir nevi kurtarıcı olmaya çalışıyor.
Ama buradaki trajedi de tam olarak bu. Halkını kurtarmak için kullanmaya çalıştığı Threnodian gücü, onu yavaş yavaş ele geçiriyor, yozlaştırıyor. O kadar ki en sonunda yenmeye çalıştığı yıkımın habercisi haline geliyor. Kendi notlarında bile bir şeylerin ters gittiğini, kendine çelişkili emirler verdiğini, kontrolü kaybettiğini fark ettiğini okuyorsun.
Klasik bir trajik kahraman hikayesi. Kurtuluşu ararken lanetleniyor, halkını kurtarmak için çıktığı yolda onların en büyük tehdidi haline geliyor. Ve sen bu iki devasa trajik takıntının tam ortasında kalıyorsun. Biri yasıyla geçmişi yeniden yazmaya çalışıyor, diğeri ise geleceği kurtarmak adına kendini feda ederken bir canavara dönüşüyor. Ve ikisi de aynı anahtarı, aynı mücevheri istiyor.
Ve tam bu iki karakteri çözdüğünü, kimin ne tarafta olduğunu anladığını sandığın anda hikaye sana öyle bir çelme takıyor ki her şey alt üst oluyor. Phrolova'nın kemanını bulup ona dokunduğunda kendini bir anda onun anılarının içinde buluyorsun. Fracassidus örgütüne nasıl katıldığını, diğerleriyle yaptığı anlaşmaları. Her şeyi birinci elden görüyorsun. Ama en sarsıcı anı doğrudan seninle ilgili olan.
Kaynaklar burada anlatı tekniği olarak çok zekice bir şey yapıyor. Seni pasif bir gözlemci olmaktan çıkarıp denklemin bir parçası haline getiriyor. Geçmişte bir konserde Phrolova ile tanıştığın bir anı yaşıyorsun. Onun müziğindeki derin kederi anlıyor, ona tavsiyeler veriyor, yeniden başlamaktan bahsediyorsun ve hatta ona bir söz veriyorsun. Bu parça tamamlandığında geri döneceğim.
İşte o an her şey değişiyor. Bu an gerçek miydi yoksa Phrolova'nın seni manipüle etmek için zihnine ektiği bir illüzyon muydu?
Bulduğun notlar da kafanı daha çok karıştırıyor. Çünkü Phrolova'nın senden bir dost ve bir çıpa olarak bahsettiğini görüyorsun. Benim o masumane sözlerim, farkında olmadan onu bu trajik yola itmiş olabilir mi?
Ve daha da kötüsü, notlarında sen diğer konserlerine gelmeyince kendine yeni bir çıpa bulduğunu yazdığını görüyorsun. Bu yeni çıpa da onu Fractsidus örgütüne ve bu karanlık yola çeken Grand Architect. Bu belirsizlik anlatının en güçlü yanı. Artık sadece bir kahraman değil, aynı zamanda Phrolova'nın deliliğinde payı olabilecek bir figürsün. Bu da aranızdaki son yüzleşmeyi çok daha kişisel, çok daha karmaşık bir hale getiriyor.
Aynen öyle. Bu ağır yükle birlikte finale doğru ilerliyorsun. Sonunda her şey bir yüzleşmeye varıyor. Artık Threnodia'nın bir kuklası haline gelmiş, tamamen yozlaşmış Fenrico ile savaşıyorsun. Çok zorlu bir mücadele. Ve ardından bilinci kısa bir anlığına yerine geliyor ve son nefesiyle seni uyarıyor. Asıl sorun mücevher değil, seyahat cenneti diye bir yer. Sonra da Kara Gelgit'in yolunu mühürlemek için kendini feda ediyor.
Bu zirve noktası bir çatışmayı çözerken anında daha büyük bir gizemi ortaya koyuyor. Tam Fenrico tehdidi ortadan kalktı dediğin anda bu sefer Phrolova ile mücevher için karşı karşıya geliyorsun. Ama onun seni tuzağa düşürme planı senin beklenmedik gücün sayesinde başarısız oluyor ve bu kargaşada olan oluyor. Mücevher bizzat Phrolova'nın kendi müttefikleri olan Cristoforo ve Scar tarafından çalınıyor. Tam bir kaos. Herkes birbirine ihanet ediyor.
Ve o son konuşma, Phrolova ile arandaki mücadele artık fiziksel bir savaştan çıkıp felsefi bir tartışmaya dönüşüyor. O seni ölümü aşma arzusunu anlamamakla, bu sınırın ötesine geçmekten korkmakla suçluyor. Sen ise onun planının bir diriliş değil, bir cehennem yaratmak olduğunu söylüyorsun. İki farklı dünya görüşü çarpışıyor ve ikiniz de birbirinizi ikna edemiyorsunuz. Savaşın sonunda Phrolova sulara düşüyor ama kaynaklar bize bunun bir son olmadığını çok net anlatıyor.
Kesinlikle bir son değil, bu onun yenilgisi değil, dönüşümünün son aşaması. Çünkü Phrolova için su, hava, toprak, hepsi sadece farklı frekanslardan oluşan ortamlar. O sulara düştüğünde yok olmuyor, aksine ait olduğunu düşündüğü yere, kendi yarattığı o hayaletler dünyasına tamamen karışıyor. Onunla bir oluyor.
Peki tüm bu karmaşanın sonunda elimizde ne kalıyor? Mücevher artık yok, çalındı, Fenrico sana şifreli bir uyarı bırakarak kendini feda etti ve Phrolova, o ölmedi, kendi yarattığı dünya olan kayıp öteyle tamamen birleşti. Bir nevi tangıcı oldu.
Kaynaklardaki son detay da işte bu yüzden çok önemli. Görev bittikten sonra kayıp ötenin girişine yaklaştığında onun yaşam titreşimini hissedebildiğin belirtiliyor. O fiziksel olarak orada olmasa da varlığı, bilinci artık o mekanın kendisi hale gelmiş. Kendi hayaletler dünyasıyla, kendi yarattığı anılarla bir olmuş durumda. Bu da seni derin bir düşünceyle baş başa bırakıyor.
Phrolova'nın sana söylediği son sözler, Belki de unuttuğun o söze, o geri döneceğim vaadine dair bir hayal kırıklığıyla doluydu. Senin belki de hiç hatırlamadığın o anın, o konuşmanın, onun üzerinde bu kadar derin bir etki bırakmış olması.
İşte kapanış düşüncesi de tam olarak bu. Eğer senin farkında olmadan yarattığın etki bu kadar derinse, onun dönüştüğü bu trajik varlıkta ne kadar sorumluluğun var? Ve bir sonraki karşılaşmanızda artık kendi anılarından ibaret bir dünyanın tanrıçası olan bu kadının karşısında ne yapacaksın? Onu kurtarmaya mı çalışacaksın yoksa yarattığı bu hüzünlü senfoniyi sonsuza dek susturman mı gerekecek? Bu soruların cevabı henüz kaynaklarda yok.